İçin teşekkür ederiz.
Aa doğru.
Karşınızda konuk takım M K E Ankaragücü ve alkışlarınızla Karagümrük.
Evet sayın seyirciler, derbi başlıyor.
Kes amına koyarım senin.
İlk on biri.
Ben spikeriniz Yalçın Çetin.
bir numara Wojciech Szczęsny, iki numara Kyle Walker, altı numara Thiago Silva, yirmi yedi numara Emil Efe, yedi numara Sergio Busquets, beş numara Thomas Partey, otuz dokuz numara Dušan Tadic, otuz beş numara Ivan Rakitic ve dokuz numara Karim Benzema.
Derbi başlıyor. Çakır takım F C Karabükspor. Bir önceki derbide F C Karabükspor kendi evinde Çakır takım bir sıfır yenmişti.
Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutmaz.
Evet, birazdan maç başlayacak.
Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar.
Ne? Hasımlar lafı. Ne?
Hasımlar, babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynamak kumar. Bir anda gelir ve bozar. At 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 atın konum gelsinler. Gelmiyor mu? Adres versinler.
O da mı gelmiyor?
Bu diziliş ne?
Yeter de o zaman.
O diziliş neydi Onur? O diziliş neydi?
Oo, şerefsiz Onur'a bak, bir şeyler karıştırıyor.
Ne?
Onur benim takıma girsene, sen benim dizilişimi değiştirdin yanlışlıkla.
Gördük gördük.
Ne olmuş ne olmuş?
Gördük yaptıklarını Onur.
Benim dizilişim değişmiş şekilde.
Gördük yaptıklarını.
Bir dakika dur, müziği kapatıyorum. Bir dakika, ne diyorsun?
Onur'un yaptıklarına bak.
Dizilişim değişmiş benim.
Ya bir dur Efe, bir sus ya, adam ne diyor duyamıyorum amına koyayım.
Oğlum.
Bir emine falan bir şeyler diyorsun ya. Efendim Uras ne oldu? Ne şike yapma?
<laughs> Onur'a bak sen ne yapıyor bak bak şikelere bak.
Dizilişim değişmiş.
Bak dizisini değiştirmiş orasının.
Dizilişim değişmiş.
Dizilişin böyleydi ki amına. Dizilişin daha gözükmüyor ki. Allah'ım yarabbim.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
Ya.
Algı ya.
Hı.
Bunları algı yaratıyorsunuz lan siz.
Ya Efekan!
Şerefsizler.
Efekan! Gördün mü? Mane'nin yeri değişti ya. Oğlum gir benim kadroma.
Ne?
Ya kadroma girsene.
Ne yapacağım?
Ya Mane'nin yeri değişik.
Mane'nin neyi değişik ya?
Aptal ya. Bana bağırıyor bir de.
Algıcı.
Bak görürsün.
Manipülasyon.
Görürsün.
Al ne var Mane?
Lan Efe bu böyle değildi.
Ben ne böyle değildi?
Neyse videoyu izleyince görürsün.
Lan bu ne oğlum? Ne işte bak. Aynen bak al bak Corbally, Van Dijk, Carvajal. Hepsi burada duruyor işte.
Anam!
Manipüleci. Algıcı. Terörist. Hain.
Ya adam ne biçim oyuncu satıyor satıyor. İki tane oyuncu aldı şimdi.
Evet. Maça manipülasyonla başlayan Karabük'ü de tebrik ediyorum buradan.
Hadi lan oradan.
Ve derbi başladı sayın seyirciler. Benzema başladı. Thomas Partey. Van Rakitic.
Şimdi bir hata Toni Kroos. Evet, gerçekten her iki takım için de önemli bir maç. Mane. Kroos. Walker'dan müdahale. Şimdi Jordi Alba. Sadio Mane.
Babalar sözünü tutar.
Toni Kroos. Mane. Sergio Busquets.
Güven.
Mane orada sıkıştırdı. Şimdi Sadio Mane. Jordi Alba. Ver pasını. Robert Lewandowski. Alba. Kyle Walker'dan müdahale. Şimdi Berardi. Çakır takım hata. Domenico Berardi gidiyor. Berardi ceza sahasına girdi. Domenico Berardi geçti rakibine. Berardi ve gol! Domenico Berardi.
Bu oyunda bir şey var bu arada böyle.
Berardi sol ayağıyla atmayı özledi. Domenico Berardi.
Kanka böyle böyle bir dönüş yok ya. Ben kurtarmaya gol atar.
Courtois'ın hatası. Courtois'ın hatası.
Evet öyle.
Domenico Berardi.
Ya Efe şuna baksana bir ya.
Oğlum ne yapıyor lan bu?
Kanka yok öyle.
Bu dik yokuş neyin nesi? Çık çık bitmiyor bir tanesi.
Domenico Berardi.
Abi böyle bir şey yok.
Çakır takım golü erken buldu. Bir dakika. Bir dakika şimdi küçük bir toplantı gibi bir şey yapacağız. Evet, Courtois ne yapıyor?
Çık çık bitmiyor bir çaresi.
Orospu çocuğu kurtar. Takıma gir, takıma gir.
Çıkaracak mı?
Z evet Zaire Emery'i koyacağım.
Nereye?
Kaleye.
Ya Uras bak yine yapma lan.
Şaka şaka. Şaka şaka. Taktiğimi değiştireceğim.
Oğlum taktiğinde bir şey yok ki. Senin Courtois bana gelince bir gerizekalılık yaptı. Yine geçen maçta yaptı bak. Sana hep maçlarını izlemiyorsun bazılarını. Adam sürekli başka takımların sürekli kurtarıyor. Bana gelince bir şey oluyor.
Diz- şeye gir. Dizi, e, taktiğe gir. Manchester City'den gördüğüm taktiği yapacağım. Bu ne?
Ne bu ne?
O bu benim taktiğim değil.
Çünkü taktik taktik ayarlamadın ki.
Ya. Ya oğlum.
Oğlum tam ne neyse ne istiyorsun?
Neyse boşver. Tamam da böyle kalsın, böyle dengeli kalsın, in aşağı. Amına koyayım. Ben daha bitti dedim ya.
Böyle kalsın diyorsun.
İn aşağı dedim, dengeli kalsın dedim. İn in in. Oyun yavaş oyun kur yap. Fırsat yaratma, topa sahip olma yap. Tamam.
Oh, güzel başladık. Yalnız Berardi de böyle bir sanki herkese saplıyor falan. Böyle bir şeyleri var adamın. Evet, tekrar maç başladı. Courtois hatalı gol yedi. Beklenmedik bir gol oldu Berardi.
Ya ne yapıyor bu salaklar ya?
Şimdi evet, F C Karabükspor kötü bir
Bu dik yokuş neyin nesi? Çık çık bitmiyor bir çaresi.
Dušan Tadic. İlk lig maçına çıktı Çakır takımdaki Dušan Tadic. Tadic orta. Bir müdahale Koulibaly. Şimdi İlkay. Messi. Lewandowski. Lewandowski'nin müthiş pası İlkay. İlkay gidiyor. İlkay Gündoğan.
Ya.
İlkay ceza sahasına girdi.
Penaltı.
İlkay vurdu Szczesny.
Aptal amına koyayım ya.
Szczesny, evet, İlkay adeta pas attı. Şimdi Luka Modric. Partey. Partey çok güzel müdahale etti. Şimdi taç atışını F C Karabükspor kullanıyor. Carvajal. Virgil van Dijk. Modric.
Seyircilerimizin dikkatine.
Carvajal.
Merdivenlerin boş bırakılması rica olunur.
Evet, İlkay.
Teşekkürler.
Şimdi Modric. Toni Kroos dakika yirmi. Çakır takım bir, F C Karabükspor sıfır. Şimdi pas geçmedi Walker.
Abi,
Silva. Busquets.
pas atmıyor ki.
Berardi. Oo, Uras Baba karanlıkta izliyor. Sergio Busquets verdi. Ivan Rakitic. Çakır takım atakta Rakitic aşırtma pası. Dušan Tadic çekti, vurdu Carvajal. Şimdi Benzema pası. Tadic! Dušan Tadic!
Allah aşkına Zaire Emery'i alabilir miyim?
Mükemmel bir gol!
Tadic on fire. Life has got no fire.
Onur, çok güzelsin deme ama. Onur.
Tadic on fire.
Ya Onur. Bir dakika.
Bir dakika, gol müziği çalsın bir dakika. Gol.
Tamam.
Dušan Tadic ilk golünü attı, müthiş bir gol. Benzema topuk pası Tadic.
Tadic on fire.
Tam köşeye taktı, iki sıfır.
Tadic on fire.
Dušan Tadic.
Tadic on fire. Life has got no fire. Tadic on fire.
Onur.
Heh, tamam bir dakika. Allah'ım sen nesin be Tadic be?
Tamam. E,
Sen nesin be oğlum?
Onur.
Heh, söyle.
Satıyorsun deme. Kurtuğa'yı çıkarsana.
Kurtay'ı çıkartayım mı? Oy.
Evet. Zaire Emery'i koy.
Uras bak ben öyle artık eskisi gibi değilim. İzlemiyorsan da yürü git kardeşim. Yedek kaleci de var.
Ya hayır ya.
Mus.
Tam dedi kaleciyi koy o zaman. Muslera'yı koy.
Tamam, Muslera'm var. Muslera'yı çok sok o zaman. Ama bence Courtois'ya ayıp olur yani.
Ya siktirsin gitsin.
Bu dik yokuş neyin nesi?
Ama bunu nasıl... Bir dakika. Bunu nasıl kaçarsın oğlum?
Ne oğlum adam adam adımlaması yapıyor. Aptal gibi mal gibi zıplıyor yani gerizekalı.
Courtois'ı istiyorsan bana satabilirsin yedek kaleci olarak. otuz milyon veririm.
Ya yürü.
<sighs>
Evet, Dušan Tadić'in golü iki sıfır. Çakır takım maça etkili başladı. Ve Courtois üzülerek çıkıyor oyundan. Fernando Muslera oyunda. İlk defa ligde kaleci değişikliği görüyoruz.
Oğlum çıkışı çok komikti ha. Çıkışı çok komikti böyle. <laughs> Çok komik çıkıyordu.
Evet, Courtois üzülerek çıkıyor ya. Ama bok yedik kesin şey Uras Hoca beni dövecek falan git şey soyunma odasına öyle git. Ve tekrar maç başladı.
Mal mı?
Evet, yirmi dördüncü dakikada Dušan Tadić'in golüyle.
otuz dokuz numara Dušan Tadić.
Le Lewandowski. Evet, Fernando Muslera kalede. Thibaut Courtois ayrıca küçük bir sakatlığı olduğundan dolayı çıkmış.
B K Ankara Gücü'nde bir oyuncu değişikliği.
Şimdi
Çıkan
Aynen aynen.
Mane yerde kaldı. <laughs>
Yok öyle bir şey olmadı.
numara
Orospu çocuğunu çıkardım arkadaşlar.
oyuna giren otuz beş numara Fernando Muslera.
Evet, olayı yumuşatmak için sakatlık dedim ama öyle bir şey yok aslında. Courtois bok gibi oynadığı için çıktı oyundan. İlk defa böyle bir şeyi gördük. Dakika yirmi yedi. iki sıfır Çakır takım önde Kaplan Arena'da. Şimdi Koulibaly. Luka Modric. Modric verdi, Lewandowski vurdu, Szczesny. Wojciech Szczesny. F C Karabükspor bu sefer çok etkili geldi fakat Szczesny izin vermedi. Şimdi Messi. Messi vurdu, Thiago Silva. İlkay. İlkay vurdu.
Vur artık.
Çakır takım müthiş bir defans yapıyor şu an.
Bu dik yokuş neyin nesi?
Volkan.
Çık çık bitmiyor bir çaresi.
Şimdi Benzema, evet bu arkadaş da taktı şarkıya. Ne diyor zaten onu da anlamıyoruz. Arapça bir şeyler diyor. Benzema. Uşan Tadic.
<laughs> Edemiyor.
Benzema. Oğlum Yalçın Çetin'im lan ben. İlkay. İlkay Pane indirdi. Lewandowski. F C Karabükspor atakta. Robert Lewandowski.
Pas verdi.
Lewandowski ve gol!
Çok güzel be.
Lewandowski. Robert Lewandowski farkı bire indiriyor. iki bir.
Kurtağı izlesin.
Oo Lewandowski.
Lewandowski Çakır takım defansını zorlanmadan geçti. Golü de attı. iki bir.
İki balon kaleci her boku yiyor amına koyayım. İkisi de balon.
Ya yürü git oğlum. Szczesny benim iyi.
Şevki az önce çok güzel tuttu da.
Szczesny iyi oynuyor oğlum ama güzel gol geldi mi de kurtaramıyor yani. Güzel gol geldi mi kurtaramıyor abi.
Ayıp olmasın diye.
<laughs> Evet.
Bence bu dik yokuş neyin nesi diyor.
dokuz numara Robert Lewandowski.
Evet, dakika otuz beşte bir gol daha geldi. Güzel bir derbi izliyoruz sayın seyirciler. iki bir. Thiago Silva.
Bu dik yokuş neyin nesi? Çık çık bitmiyor bir çaresi.
Allah Allah, bir sus artık ya. Bu ligin yokuşunda şimdi. Şimdi Thiago Silva defanstan geldi gidiyor. Silva içeri bir orta. Benzema vuramadı, son anda Koulibaly müthiş bir müdahale. Ve köşe vuruş değil, out diyor. Arda kardeşler. Evet, şimdi Muslera.
Bu dik yokuş neyin nesi? Çık çık bitmiyor bir çaresi.
Bismillahirrahmanirrahim. Van Dijk. Carvajal.
Dakika kırk bir. üç gol izledik. Carvajal. Mane. Sadio Mane. Mane gidiyor. Mane ceza sahasına girdi. Mane geçemiyor. Kyle Walker. Şimdi Busquets. Rakitic. Benzema. Rakitic. Berardi. Domenico Berardi gidiyor. Berardi ceza sahasına girdi. Domenico Berardi.
Amına koyacağım ya.
Berardi.
Allah Allah, adam çarpıyor öyle gol atıyor mu?
Müthiş bir gol attı. Berardi kayıyor. Berardi taraftarlarına doğru kaydı. Domenico Berardi üçüncü gol.
Amına koyayım ya.
İlk yarının son dakikasında. Domenico Berardi tam köşeye. La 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 la.
Allah'ın Zayre Emre'yi ya.
La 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 la. La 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 la.
Onur Zayre Emre'yi koyar mısın?
Ne?
Zayre Emre'yi koy, en azından güzel değil ya. Allah Allah.
Saçmalama saçmalama tamam. Oğlum bak şimdi şöyle düşün. Bunu Allah aşkına dünyanın en iyi kalecisi bile kurtaramaz ya. Adam tam doksana tak.
Ya ne alaka? Ya oğlum pozisyon tekrarına gir.
Adam doksana taktı. doksana diyorum, doksana.
Pozisyon tekrarına gir. Pozisyon tekrarına gir.
Bu efekte o, o bak objektif ol kanka.
Allah pozisyon tekrarına gir.
Ben yemin ederim.
Objektif amına koyayım. Ay, ya böyle bir şey mi var? Git git. İlerlet ilerlet.
Allah aşkına bu golü nasıl kurtarsın oğlum? İyi misin sen? Muslera'ya niye kızıyorsun?
Nasıl kurtaramazsın ya? Amına ya o yakınlaştır, yakınlaştır anlatacağım.
Oha ya. Oğlum bildiğin şuraya gitmiş bak.
Yakınlaştır anlatacağım. Yakınlaştır.
Bir dakika. Kamera şeyini değiştirmem lazım.
Bak.
Bu dik yokuş neyin nesi?
İlerlet.
Çıktı karıştı.
Efe, Efe izle. Onur diyor ki hangi kaleci?
Ne oldu?
Onur hangi kaleci bunu tutsun diyor. Bir izle. Bak.
Aç başlat.
Bak. Bak adımlamasını bak bak bak. Sola sağa doğru yapsa bak burada. Amına koyayım tutabilir.
Ya
Anlamıyor. Sıfırdan gol yiyorum ben ya.
Kanka sıfır değil, abartma ya.
senin
Adam dizinin üstüne çökmüş amına koyayım ya.
Bak tamam. Bak bence Muslera
Evlenme teklifi ediyor herhalde orospu çocuğu.
Bak Muslera Muslera'nın <laughs> buradaki hatası çıkmaması. Bence kaleden çıksa yemezdi bunu ya. Bak bunun çünkü zaten da, top buraya gidiyor yani. Bunu ne yapsın amına koyayım? Uç. Süpermen olsa kurtarır yani bunu. Uçması lazım.
Lan yükseliyor top, yükseliyor. Yerden yükseliyor. Tutabilirdi yerdeyken diyorum ben de.
Yani evet, izleyicilerimiz de yorum yapsın. Yani nah yaparlar da. Yani sizce bu gol kurtarılabilir mi? Ya abi baksana, bak şunu demeye çalışıyorum yani bak top yani bura resmen direğe çarpıyor.
Anne! Takkemi bulamıyorum. Anne!
Yani top direğe çarpıyor neredeyse. Bilmiyorum yani bu.
He he tamam başla hadi ya. Başla. Ben tüm takımı satıp yeni kadro kuracağım.
Kanka takımı niye amına koyayım ya? Kaleci değiştireceksin alt tarafı. Bir de bence e, Koulibaly veya Van Dijk'ı gönder.
Oğlum bug var oyunda. Ha?
Az önce ben bu arada sevinçten
Bu dik yokuş neyin nesi? Çık çık bitmiyor bir çaresi.
ben az önce ben bir dakika, ben az önce sevinçten Feed from Desire açtım yanlışlıkla Berardi'ye.
Yediğim golü gördün mü?
Normalde o sen olsam bari açacaktım. Neyse.
Evet, Berardi'nin golü üç bir oldu.
Karagümrük'ün golü.
İlkay, Modric ve ilk yarı bitti. Devre arasına giriyoruz derbide. Çakırtakım üç, F C Karabükspor bir. Evet, Lewandowski'nin golü, Berardi'nin iki golü ve Tadic'in golünü izledik.
Şimdi ben önce açıklama yapacağım. Bence karşı takım ee, bir sıkıntısı var. Bence diziliş değiştirebilirler. Onlara önerim. Kalecilerinin yapacağı bir şey yoktu üçüncü golde. Bence. Onu kurtarması... Bana göre ilk yediği golde Courtois'nın çok büyük hatası vardı.
Bu dik yokuş neyin nesi? Çık çık bitmiyor bir çaresi.
Ya birinci gol, ikinci gol, üçüncü gole kaleci hatası koyayım.
Bak ikinci gol yüzde yüz değil ama. İkinci gol yüzde yüz değil yani. Ona da şey yapma şimdi.
Ya bak tamam video bak Onur ben sana açıklayacağım hepsini bak. Tamam mı? Video sonrasında şimdi konu
Tamam. Tamam bir dakika.
ağzımı açmak
Tamam bir dakika bak. Şöyle düşün.
istemiyorum.
Kaleciler bazen hata yapabilir. Tamam mı? Benim de çezdim. Ya yediği golü belki de yine de böyle bir çabalası falan kurtarırdı ya.
Anlamadım onu çocuğu kurtaya. Tamam hata yaptı çıkarttı.
Benim oyun çok iyi.
Diğeri de hata.
Tamam. Tek başlatayım mı?
Diğeri de hata yaptı.
Ben Muslera üçüncü gol benim benim yeseydim bak o üçüncü golü derdim.
Ben bir şey istemiyorum.
Oha abi amına koyayım ya. Bunu nasıl atıyor falan derdim ya. Kaleciye sövmezdim çünkü tam doksana taktı. Ben de beklemedim. Hadi normal böyle alttan falan vursa derim ya kaleci mallık yapmış ama direkt yani Icardi gibi attı, anladın mı? Onu demeye çalışıyorum sana ben.
Tamam tamam ben arkada video izliyorum sana.
Evet. Uras Bey üzüntü yaşıyor. Uras Bey ligde iyi gidiyorlardı.
Ya hiç çözemedim.
Kaplan Arena onlara kabus oldu. Tekrar.
Evet. Tekrar ikinci yarı başladı. Kaplan Arena'da Lewandowski başladı. F C Karabükspor ikinci yarıya başladı sayın seyirciler. İlk yarı üç bir tamamlanmıştı.
Bu dik yokuş neyin nesi?
Yine kasıyor.
Çık çık bitmiyor bir çaresi.
Ya yeter ya, kasma amına koyayım ya!
Benzema. Şimdi evet, sarı kart virgül Van Dijk.
Benzema açtı şimdi Alba.
Ya yeter be. Bu kadar da kasamazsın. Yani bu kadar kasmayı nasıl becerebilir bir oyun ya?
Mane.
Bari derbide kasma. Allahsız oyun.
Lewandowski. Şimdi Messi çok kasıyor, evet. Ne bok oluyor anlamıyoruz. Silva. Busquets.
Az önce bu sorun yoktu. İlk yarı ne güzel izliyorduk.
Bu dik yokuş neyin nesi?
Aha bağlantı kesildi.
Çık çık bitmiyor bir çaresi.
Yes be.
Ee, bir anlarsın halimi.
Bu lig neyin nesi değil. Bu lig yeni nesil.
Şimdi evet.
Allah belanı vermesin.
Messi. Mane. Evet, kasma sıkıntısı Allah'ın izniyle çözüldü. Hiç, inşallah böyle kalır. Şimdi Busquets. Aymeric Laporte.
Bu çap
Dakika elli sekiz, üç bir derken Benzema gidiyor.
bu çapraz yokuş neyin nesi?
Karim Benzema.
Aha Benzema.
Ceza sahasına girdi.
Çöp Sema.
Benzema vurdu Muslera.
Çöp Sema. Çöp Sema. Çöp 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 çöp.
Kes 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 kes.
Berardi'den müdahale şimdi. Evet. Muslera kale vuruşunu kullanıyor. Koulibaly. Toni Kroos. Messi. Bir hata. Partey. Şimdi aldı. Benzema. Benzema. Kendisi gidiyor. Benzema. Benzema. Jordi Alba'dan müdahale tekrar aldı Benzema. Taç alışı Çakır takımın.
M K Ankara Gücü'nde bir oyuncu değişikliği.
Ve F C Karabükspor'da bir değişiklik.
Çıkan oyuncu sekiz numara Toni Kroos.
Marcelo Brozovic Kroos yerine giriyor. Dakika altmış ikide.
Oyuna giren oyuncu yetmiş yedi numara Marcelo Brozovic.
Walker. Busquets. Sergio Busquets. Domenico Berardi. Şimdi Lewandowski aldı. F C Karabükspor ikinci golü bulmak için mücadele edecek. İlkay. İlkay şimdi İlkay açtı. Evet. İlkay gidiyor. Geri oynadı. Carvajal. Laporte izin vermiyor. Şimdi Jamie Garland. Carvajal aldı. Garland'dan büyük hata. Carvajal. Carvajal. Szczesny'den müdahale.
M K Ankara Gücü'nde bir oyuncu değişikliği.
Şimdi İlkay çıktı oyundan.
Çıkan oyuncu yirmi iki numara İlkay Gündoğan.
Otavio girdi.
Giren oyuncu yirmi altı numara Otavio.
Mane. Messi. Berardi'den müdahale.
Mane şimdi köşe vuruşunu kullandı. Messi F C Karabükspor üç iki yapabilir hemen skoru. Şimdi Berardi kontra atakta Çakır takım. Domenico Berardi. Berardi sol kanattan çok hızlı geliyor. Berardi. Berardi ceza sahasına girdi. Berardi geçti. Berardi oynadı. Rakitic vurdu. Brozovic'e çarptı ve köşe vuruşu.
Bu dik yokuş neyin nesi? Çık çık bitmiyor bir çaresi.
Dakika yetmiş iki. Berardi kullandı köşe vuruşunu. Dušan Tadic. Tadic mükemmel geçti. Ceza sahasına girdi Tadic. Berardi. Berardi. Berardi vurdu. Son anda kaçıyor şimdi Benzema ve gol. dört bir. Karim Benzema. dört bir oluyor.
Çöp Zema, çöp çöp çöp.
Seninle bir ömür önce güller güneşler dolu ellerimizde söylenmedi sana hep düşler benden önce tutsak yüreğim biliyorsun sen de inceliyim yangın yerinde buralarda yok şikayet gelmek istiyorum
Karabükspor dokuz numara Karim Benzema.
aşkın yolundayım. Kral ya yine
İşte çöplükle böyle çöp
ya kes.
Rick Messi.
oyuncularla bir ömür şampiyon
Modric.
Ya sus.
olamayalım ama bol bol sevinelim.
Sus ya. Bak gülme krizine girdim mi?
Dušan Tadic'ten müdahale. Şimdi köşe, taç atışı.
Karabük'te bir oyuncu değişikliği.
Evet.
Çıkan oyuncu dokuz numara Karim Benzema.
Karim Benzema golünü attı ve oyundan çıkıyor. Vincent Aboubakar'a yerini bırakıyor.
Oyuna giren
İki yıl sıfır
Aboubakar. Şimdi Modric. Evet yine kasıyor. Allah kahretsin.
sıfır başarı. Bir tane bile kupa yok.
Kes.
Müzenizde
Rakitic. Sus sus. Rakitic.
söylenmedi hiç. Sana sıfır şampiyon önce.
Busquets. Çok kasıyor. Rakitic. Şimdi evet Brozovic. Allah'ım yeter ya. Jordi Alba. Messi. Modric. Lewandowski. Verdi pasını Messi. F C Karabükspor. Messi ile geldi. Messi out atıyor. Lionel Messi. Golü kaçırdı ve Rico Lewis Berardi ile giriyor. Ne alaka amına koyayım. Lewis oyunda. Berardi yerine. Şimdi Szczesny. Kale vuruşunu kullandı. Wojciech Szczesny.
Mane. Şimdi Walker'dan müdahale Abubakar. Rakitic. Rakitic.
Ve yine dondu. Hah, gitti bağlantı çok şükür. Şimdi düzelir herhalde. Yani bugün rezil oldu internet.
Şimdi Messi. Evet dakika seksen dokuz F C Karabükspor atakta. Lionel Messi. Messi vurdu kaçtı. Son anda müdahale geldi defanstan. Şimdi Thiago Silva. Çakır takım galibiyete çok yakın.
Bir.
Messi. Messi Partey. Şimdi
Uras nerede lan?
Uras bilmiyorum.
Mes- Uras nerede?
Şimdi Revis. Çakır takım son atakta, son dakika, son gol şansı. Revis geri oynadı ve maç bitti. Derbide kazanan Çakır takım oluyor. Çakır takım dört. F C Karabükspor bir.
Şimdi bir dakika. Evet.
Ve şampiyon Bayern boşluk.
Şinanay da yavrum.
Simitçi kahveci
Kahveci gazozcu. Şinanay.
Şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay yopa şinanay, şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay yopa şinanay, şinanay da yavrum şina
Şinanay yavrum. Şina şinanay. Şinanay yavrum. Hopa şinanay. Şinanay yavrum. Şina şinanay. Şinanay yavrum. Şopa şinanay.
Ya ilk önce şarkıyı öğren diyoruz.
şinanay, şinanay da şinanay yopa şinanay,
Şarkıyı <laughs> öğren diyoruz.
Şinanay.
şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay yopa şinanay.
Şinanay Şinanay. Hopa şinanay.
Estirir estirir,
Yok Şenay da yavray.
Uy.
seni sevindirir.
Of ne sapladım be. Hani Uras yenecekti lan? Ha?
Ha?
Hani Uras yenecekti, istediğimi yap şimdi. Asima Simasi dansı istiyorum senden.
Ba Bana ne oğlum, ben her türlü şampiyon olacağım için sıkıntı yok. Bir de Uras benim rakibimdi yani şampiyonlukta. Şimdi hiç rakibim kalmadı.
Yo, rakibin olacağım senin oğlum. Şimdi haftaya sen inşallah El Cabbar'a yenilirsin. Ben de Güney zaten on puan oldum.
Sen kaç puansın? Sen kaç puansın? on puan. Oo, ben on dört puanım amına koyayım.
Oğlum işte ben Uras on bir, ben dördüncüyüm hala amına koyayım ya. Şu an Emin'i yenseydim vay be, sen liderdin ve senle muhtemelen şu an şampiyonluk yarışındaydık ha, Emin'i yenseydim ben.
Yenseydin bana ne?
Abi bala Livakovic yüzünden. Evet şimdi galibiyeti aldık. Çok ezici ama fazla ezici yani. Zaten Kaplan Arena'da yani gelen herkes dört yiyor. Güneydoğu Spor dört bir. E, F C Karabükspor bugün dört bir. Geçen sezon e, malum takım dört bir. Onun ismini bile söylemeye utanıyorum yani. Çok kötü bir ismi var neyse. E, on puana ulaştık. Dördüncülüğümüzü koruyoruz. Güney Bey'e de diyoruz siz bizim kılımız olamazsınız. Peşin falan puan almışsın. E ben de puan aldım. Neyse. Geçen sezon beni kendi evinde dört bir yenmişti. Ama asıl dört biri böyle yeneceksin kardeşim diyorum. Ve bugün Domenico Berardi'den de Allah razı olsun diyorum yani. Müthiş bir performans. O sen olsan bari. O sen olsan bari yo. Sen olsan bari diyorum.
Evet, Uras Bey gerçi konuşur mu bilmiyorum. Uras Bey çıkmış da olabilir. Evet, çıkmış zaten. Yok, çıkmamış. Ama Uras şu an yok olmuş. Koyduk mu? Ve diyeceklerim bu kadardı. Evet, görüşürüz. Efekan Bey ne düşünüyorsun sen diyeceğim de sen sesini kapamışsın. Bitti.